A101'den yaklaşık 4 ay önce 110 TL'ye aldığım ve şimdi 130 TL'ye gelen Piranha darbeli matkabın uzun kullanım deneyimlerimi size aktaracağım. Performans denemeleri de yapacağım. Diğer kanalımda çektiğim videoda performans denemelerini tam yapmadım. Sadece darbeli delme denemeleri yaptım. O zaman diğer uçlarım yoktu. Bu uçlarımı da yeni aldım ve kendime şu fırçadan da yeni bir uç yaptım. İsterseniz öncelikle yakından bakalım bir kullanımda nasıl bir deformeleri olmuş. Bu beyazlıkların nedeni tavan delerken içine kireç tozu doldu. Şurada da gördüğünüz gibi toz birikintileri var. Ben bunu 4 ay gayet güzel bir şekilde kullandım. 130 TL'ye gayet güzeldi. İsterseniz de o incelemeyi aşağıdan linkten izleyebilirsiniz. Hızlıca bahsetmem gerekirse tetiği ve kitleme mekanizması. Buradan da şöyle şuradan hız ayarı yapılabiliyor. Gayet güzel. Buradan da sağ sol mandalı. Delme ve darbeli delme özellikleri. 13 mm mandrel ucu. Burada en çok değişim mandrel ucunda olmuş herhalde. Bayağı bir kararma var. İlk videomu izlerseniz ne kadar beyaz olduğunu görürsünüz. Bu da içinden çıkan darbeli delme ucu. Bunun da bayağı bir aşındığını görebilirsiniz. Bu da mandrel anahtarı. Bakın köşelerinde biraz aşınmalar falan var. Elimde ne kadar pismiş. Neyse. Şimdi performans denemeleri yapalım.